Merhabalar herkese, sziasztok.
Merhabalar herkese, sziasztok! Yine yeni bir videoda geldik size. Şimdi Macaristan tur yapalım. Önce çok güzel bir yola getiriyoruz sizi. Nasıl bir yol olacak? Anlat bakalım.
Müzik yolu, evet, Musical Road in Hungary. Müzik yolu Macaristan'da çok değişik bir deneyim olacak. Stefi daha önce gitti, ben gitmedim. Benim için çok değişik bir deneyim olacak bence. Videolara baktığım oldu tabii ki. Daha önceden Stefi de hep paylaşmıştı benimle. Bakalım, çok heyecanlıyım açıkçası. Evet, birazdan oraya varacağız. Hep beraber bakalım Macaristan'daki bu Musical Road nasıl olacak?
Nasıl olacak? Hadi gidelim.
Hadi bakalım.
Şu anda Macaristan'ın 67. yolundayız. Yani Macarcası 67-es út. Macar Republik grubu bu yol için 1994'te bir şarkı yazdı. 2019'da bu meşhur şarkının notalarından bu müzik yolu yapıldı. Hadi gidelim, az kaldı, az kaldı.
Evet, gidelim.
Yani arkadaşlar çok az kaldı.
Çok az kaldı.
Hemen oradayız.
Şimdi bakalım nasıl bir deneyim olacak. Evet arkadaşlar, 300 metre sonra geldik şu anda müzik yolumuza. Evet, yerde müzik notalarını görüyoruz. 80 ile gidin diyor ki 80 ile giderseniz güzel bir nota elde edebilirsiniz diyor. Haydi bakalım başlıyoruz.
Woohoo! Nasıldı?
Mükemmel, çok güzel, çok heyecanlıydım.
Woohoo! <laughs>
Hızlı hızlı.
Ay güzeldi değil mi?
<laughs>
<laughs>
Evet, şimdi nereye geldik Stefi?
Macar ve Türk Dostluk Park'a geldik.
Igen, Macar Török Barátsági Park.
Hı hı.
Doğru söyledim mi?
Doğru söyledin, aferin sana. Onu böyle bir bakacağız, gezeceğiz.
Hadi bakalım birazcık inceleyelim. Sultan Süleyman'ın anıtı var burada.
Ve Zrínyi Miklós'un var.
Zrínyi Miklós'un ve Sultan Süleyman'ın, Kanuni Sultan Süleyman'ın anıtı var burada. Şimdi bu parkı bir gezeceğiz. Büyük bir park, şöyle bir göstereyim. Şurada anıtlar var. Birazdan zaten videolarda hep beraber inceleyeceğiz. Şurada bayraklar vardı fotoğraflarda. Bilmiyorum, belki de yıkamak için vesaire olabilir.
Yıkıyorlar şimdi. Yıkama günü.
Kemal Güney'den geldik belki.
Hem Türk hem Macar bayraklar vardı orada. Bir de Kanuni Sultan Süleyman'ın bir anıt mezar gibi bir yeri var. Ruhuna El Fatiha yazan bir yeri. Bir kısmı. Mezar gerçek mezarı değil ama onun için dua edilecek bir alan yapmışlar.
Let's go.
Zigetvar Kalesi'ni savunan Macarlar ile Osmanlı'nın çarpıştığı 1566 Zigetvar kuşatmasının anısına yapılan bu park 1994 yılında zamanın Macar Eğitim Bakanı Gabor Fodor ve Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel tarafından açılmıştır. Abdesthane gibi yapmışlar ama Nem ivóvíz yazıyor.
Yani içmek evet.
Yani içilmez yazıyor. 1994'te açılan bu parka 2 sene sonrasında mermerleri ve fayansları Türkiye'den gönderilen Osmanlı tarzı bu gördüğümüz çeşme inşa edilmiş. Park alanı 1994'ten başlayarak Türkiye hükümetine 99 yıl boyunca bir forintlik sembolik bir ücretle kiraya verilmiştir. Tökeli İmre Osmanlı yanlısı Macar bir devlet adamıydı. Avusturya'ya karşı kazanılan zaferler sonrasında prens unvanı almıştır. Ancak daha sonrasında aldığı yenilgiler ile İzmit'e çekilmeyi tercih etmiştir. Türkiye'nin çeşitli illerinde Macar anıtları bulunmaktadır. Kocaeli İzmit'te bulunan Tökeli İmre Anı Evi, Tekirdağ'da bulunan Rákóczi Müzesi ve Kütahya Macar Sokak'ta bulunan Kossuth Müzesi bunlardan bazılarıdır. Kanuni Sultan Süleyman'ın naaşının İstanbul'a 2 aylık yolculukla gönderilmeden önce kalbi ve bağırsaklarının sökülüp Zigetvar'da bir yere gömüldüğü sanılmaktadır. Ancak buna dair hiçbir tarihi kaynak bulunmamaktadır. Parkta Kanuni'nin gömülen organları için sembolik bir mezar ve mermerden sembolik bir türbe bulunmaktadır. Birbiriyle savaşırken ölen Zrínyi Miklós ve Kanuni Sultan Süleyman'ın yan yana aynı büyüklükte heykelleri Türk heykeltıraş Metin Yurdanur tarafından yapılmıştır.
Nereye geldik?
Szigetvar'ın kalesine geldik.
Zigetvar Kalesi'ndeyiz şu anda.
Szigetvar'ın kaptanlarının ismi burada gözüküyor. Zaten Zrínyi Miklós'un şeyine, statüsünü biraz önce gördük. Son kaptanı oydu Szigetvar'ın. Bakalım içeri.
Şu anda Zigetvar Kalesi'nin içerisine girdik. Biletle giriliyor buraya. Burada bir şey var.
2-3 kilós ágyúgolyónak a kilövése alkalmas, melynek megtöltéséhez kell legalább 1 kilogramm lőpor per lövés.
Şimdi Sultan Süleyman'ın camisine geldik.
Şimdi sadece müze gibi yönetiyor.
İçerisi sadece müze gibi yönetiliyor.
Müze gibi, normal cami gibi değil.
Aktif bir cami değil. Haydi bakalım. Zigetvar Kalesi'nin içerisinde bulunan bu cami günümüzde müze olarak hizmete açıktır. Camide her yıl Kanuni'nin ölüm yıl dönümünde muhteşem bir olay yaşanıyor. 7, 8, 9 Eylül tarihlerinde saatler 14.40'ı gösterirken güneş ışığı caminin tam ortasına düşüyor. Bu tarih 7 Eylül 1566'da yaşamını yitiren Kanuni'nin ölüm tarihini gösteriyor. Sembolik olarak gördüğümüz bu camide Ali Paşa tarafından Zigetvar şehrinin tam merkezinde inşa edilmiş. Ancak Osmanlı'nın bölgeden uzaklaştırılmasının ardından şehrin merkezi kilisesi haline dönüştürülmüş.
Arda gelsene Şuna bir bak. Yuh, şunun boyutuna bak. Belki videoda da gözükmüyor ama baya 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 çok. Benim elim buraya kadar geliyor. Şunun böyle iki katı var dışa. Yani önceki bir şey söyledi. Bu o kadar wide, o kadar kalın. Dışarıdan Osmanlılar böyle bomba atamadılar. Yani attılar ama tabii ki bu o kadar kalın şey olmadı, düşmedi. O yüzden altında tünel yaptılar. Tüneli doldurdular böyle bombalarda, öyle patlattılar.
Acıktın mı?
Çok acıktım ben de. Hadi bir yemek bulalım mı?
Haydi.
Hello, Szigetvár. Szigetvar'da evet, bu Black Bull restorana geldik.
Szigetvar'da o kadar acıktık. Black Bull.
Evet, iki tane çorba aldık. Arda sarımsak çorba aldı.
Sarımsak, kremalı sarımsak çorbası.
Ben de İtalyan domates çorbası, gnocchi'yle, parmesanla.
İtalyan domates çorbası. Hadi bakalım.
Afiyet olsun.
Karnımızı doyurduk.
Evet, Szigetvar'ın merkezinde yedik.
Güzel çorbalar içtik. Bir tane de pizza yedik.
Aa, o değişik bir ev.
Paylaştık. Bayağı güzeldi.
O ne?
Ne aman ama değişik. Bakalım.
Evet arkadaşlar, Szigetvár'a gelmişken fürdőye yani hamama gitmemek mümkün olmazdı. O yüzden biz de gittik bir yorgunluğumuzu atmak için. Şimdi Arda'nın içinde olduğu havuz bu hamamın en sıcak 38 dereceli sağlıklı havuzu. Evet.
Evet, burada arkadaki gözüken şeylerde sırta masaj gibi sular geliyor. Bayağı sert bir şekilde. Evet, bu sularda kendinize masaj hissi yaratabilirsiniz.
Böyle bunun yüzü sanki sana tükürüyor, öyle sular atıyor sana. Öyle. Yüzünüze, sırtınıza.
Böyle heykelleri görüyorsanız sert bir şekilde tükürük ama böyle durmadan bir tükürük.
<laughs> Ay.
Buraya gelelim. Zigetvar Fürdő. Bu arada Fürdő Macarca'da banyo demek. Değil mi Stefi?
Evet, banyo demek ama şey gibi düşün. Sizin Türk hamam.
Hamamı.
İç kısımdan dışarıdaki havuza böyle bu şekilde çıkıyoruz. Bu havuz içerideki havuza göre çok sıcak değil. Ancak soğuk kış günlerinde kar yağarken bile gayet keyiflidir.
Evet, hamamımızı da bitirdik. Zigetvar videomuzun sonuna gelmiş bulunduk.
<laughs>
Şimdi arabaya gidiyoruz. Berelerimizi taktık çünkü saçımız ıslak.
Soğuk birazcık, evet. Dışarısı da soğuk.
Çok da soğuk değil ama saçımız ıslak, üşümeyelim diye önlem alalım dedik.
Yani üşünmeyelim diye. Biz çok eğlendik bu tripte.
Evet.
İnşallah siz de, umarım siz de beğendiniz. Beğendiyseniz bize bir like, yorum atın.
Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Sizler için daha fazla video yapacağız.
Ve görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.